genelde şöyle bir yorumlar yapıyor sosyal medyada. Hayır bu bir kurgu faizi yükselttirdi. Sonra da ben iki ay önce yani bunu çok hani sonuçta kulis olduğu için paylaşamıyoruz bilgiyi. Ben bir kere ağzım yandığı için böyle çok somut olmayı paylaşmıyorum genelde. Ben iki ay önce şu bilgiyi aldım. İlk faizi artırdığında çağırıyor Naci Ağbalı Tayyip Bey odasına. İnanılmaz bir kavga ediyor. Görevden alma aşamasına geliyor. Toplanıp diyorlar ki, efendim ülke batar. Yapma etme diyorlar. Sen şu anda görevden alırsan batar bunu. Çık git diyor. Kovuyor. Naci diyor ki alabilirsiniz beni görevden ama ben vazgeçmem diyor bu politikalardan. Yani bu normalde iki ay önceki bir kavga. Muhtemelen o kavgadan ya rağmen bu kadar yüksek bir faiz artırımını bir meydan okuma olarak algıladı kendine. Demek ki sen benim bu kadar kızgınlığımı, hassasiyetimi biliyorsun. Tamam anlıyorum. Kendince bir şey yapıyorsun. Ben de sabredeyim edeyim ama sen de beni biraz dikkate al benim bu hassasiyetimi anlamına gelen bir tepki göstermiş zamanında. Bir sürü insan araya girmiş ki efendim batar ülke yapma etme bugün alırsanız bu ülkeyi toparlayamayız ekonomiyi dedikleri için o da hep el işareti tam çıksın demiş odadan çıksın karışıyorum anlamına gelen bir şey. Ben bunu iki ay önce duydum işime dostuma birçok arkadaş söyledim hatta dedim ya bunun suyu çok yakındır muhtemelen çok kısa sürede gidecekti çünkü bu aşama gelmişse Tayyip Bey tutmaz orada diye. O yüzden diyorum yani bu sadece bir kurgu bir anlık gelinmiş bir olay değil zaten başından şeyi vardı muhtemelen bu son faiz artırımın bir meydan okuma olarak algıladı. O zaman Kemal'e vermiş olayım.